Merhabalar. Bugün evet birkaç gündür, hatta bir haftadan fazladır video atmıyordum. Sesimden de anlayacağınız üzere birazcık hastaydım. Biliyorum artık buna inanmayacaksınız ama o sefer gerçekten hastaydım. Hatta video çekmeyi denedim. Cümleyi bitirmeye nefesim yetmediği için maalesef çekemedim. Her neyse, bugün ne yapacağız? Bugün burada gördüğünüz deste kaşifiyle iki tane kart seçeceğiz. Sonra oyunun bize önerdiği, yani yapay zekanın bize önerdiği desteğiyle seviyem yetiyorsa kupada, yetmiyorsa mücadelede oynayacağım. Kartları gözlerim kapalı seçeceğim ki daha beklenmedik olsun. Neyse hadi kartları seçelim. Oduncu güzel. Keşfet. Fena deste değil gibi. Tamam. Elimizde Mega Şövalye. Evet, kimsenin sevmediği ama ben seviyorum. Bence o kadar kötü bir kart değil. Veya o kadar güçlü bir kart da değil. Goblin'e alev topu mu? Hangi yüzyılda yaşıyorsun? Bana 2016'da bilip bilmeden yaptığım hareketleri hatırlattı. Evet, Mega Şövalye. Bu arkadaş sanırım 5000 kupa civarı. Tamam, güzel. Bu ligi de bu arada yayında kasacağız beraber nihaiye kadar. Şu an birazcık düşük kalmış ama. Tamam, güzel bir destek. Oduncu yanına kadar gidip vurmadı. <laughs> Çok iyi oldu bizim için. Dondurma mı? <laughs> Son iksiriyle dondurma attı. Tamam, güzel. Orayı aldık. Evet. Genel olarak yani iş yapan mı deste, bunu küreselde bile kullanırsın aslında. Keşke Yıldırım Kuşu öldürseydi ama. Yıldırım Kuşu öldürseydi Yıldırım çok popüler bir kart olabilirdi. Tamam. Alev topu attığına göre buna bir şey at. Sıkıntı yok. O birazcık vursun. Bence ilk kere vurur. Yes. İşte böyle. Güzel gidiyoruz. Şöyle kafasına indirsek. Devam edelim. Son iksiriyle attı. Binince hiçbir şey yapamayacak. Son iksiriyle atmamış. Her neyse. Benim kafam yine birazcık güzel. Şöyle tutalım. Oo, güzel bir atak aslında. Umarım çarpması yoktur. Dondurması var ama kuleyi donduramadı. Güzel, öfkesi düştü. Devam.
Çok iyi. O kuleyi de aldık. Yetiştiremedi Mega Şövalye'yi. Goblinler de kulede. Herhalde 3 tacı aldık gibi. <coughs> Kusura bakmayın. Elimden geleni yapıyorum. İyi oyundu. Bu arada Instagram'da bir tane çekilişimiz olacak. Takip eden herhangi bir kişiye rastgele sadece takip etmesi yeterli. Pesoel hediye edeceğim. Onu da şuraya bir yere bırakırım ya buraya bir yere. Her yere bırakabilirim. Oradan takip edip çekilişe otomatik olarak katılabilirsiniz. Bir hafta içinde ben size DM'den ulaşırım. İkinci deste zamanı. Hadi bakalım. Biraz aşağı, biraz yukarı, biraz aşağı, yukarı, aşağı. Şöyle. Madenci güzel. <laughs> Boşluğa basmış bir daha. Barbarlar mı? İyi, bu deste zaten popüler destenin daha da iyi hali. Anka kuşuyla özellikle. Elimizde barbar olduğuna göre direkt tazıyla başlayabiliriz. Yani atak gelirse direkt barbarlarla durdururuz. O yüzden sorun yok. Keşke elimde cehennem ejderi veya anka olsaydı. Şu an güzel olabilirdi. Ne yapsak? Daha devam edelim. Tehditle uğraşırken de okey. Güzel bir çarpma. Evet, barbarların 4, 3.5'u hala hayatta. Kuleyi de aldık. Güzel bir başlangıç. Hala atak yapabilir. Başka prensi var mı? Kara prensi var mı emin değilim o yüzden. Oo, <laughs> evet. Hayır. Tamam, güzel. Daha kötü durumda olabilirdik. Anka'yı biraz daha önden mi atsaydım acaba? Cadı hiç kuleye bağlanmaz. Buna rağmen kötü durumda değiliz aslında. Ne bir tazıyla başlayalım. Hava savunması o kadar iyi değil sanırsam. Önüne dev gelebilir. Cehennem ejderimiz olduğunu bilmiyor. Hadi bir sürpriz yapalım. <laughs> Güzel. Hayattayız.
Tamam. İleri sinirlendi. Güzel. Bir kere vurduk. Şu an atak her yerden gelebilir. Birazcık sıkıntılı. Of, çok az canı kaldı. Canım yandı. Bu atağın bir de dönüşü var. Umarım haberim vardır. Güzel. Sağ kulemizin zamanı kalmayacak. O yüzden burada sanırım maçı kazandık. Nice. İyi oyundu. <laughs> Evet, üçüncü destemizi seçelim. Yine gözler kapalı. Şöyle. Çarpma güzel. Hatta şunu da karıştıralım. Enderliğe göre azalan seviyeye göre. Arena. Hadi arenaya göre olsun hiç bilmeden. Minyon sürüsü mü? Oo, bu desteği hatırlıyorum. Bu deste 2018'de çok popülerdi küreselde. Ben de oynuyordum hatta. Evet, bu deste bir bakımdan aslında Beyit'e benziyor. Yarasaları, yani gece cadısının yarasalarına çarpmayı kullandırtıyoruz. Sonra minyon sürüsü ya da minyonla giriyoruz. Arkaya madenciyle destek veriyoruz falan filan. Şimdi göstereceğim. Tamam, sıkıntı yok. Büyülü okçusunu çıkardı. Belki havaya çaresiz kalabilir. Deneyelim. 4 tanesi hayatta. Yalnız onlar o kara prensi alır. Çok iyi. İksir olarak öne geçtik. Şimdi arkadan devle başlayıp gece cadısıyla destek verebiliriz. Hadi bakalım. Şöyle çekelim onu da. Güzel. Büyülü okçu gelirse direkt madenci. Alev topunu şu an kullanmak istemedim. Balıkçı. Balıkçı. Teşekkür mü etsem üzülsem mi bilemedim. Neyse. Teşekkür edelim. Kuleyi aldık. Şimdi ikinci hatamız. Büyüsünü kullandı mı bu? Neyse, iksiri az. Bir tane daha girebiliriz. Zehrini kullandı.
Let's go. Buna hiçbir şey yapamayacak. Çaresiz. Evet işte böyle. Evet. 4 yıl önceki taktikleri hatırladığım için çok mutluyum. İyi oyundu. Hayır yine minyon sürüsü olmasın ya. Bence olmasın değil mi? Video için daha güzel olur. Sayılmaz. Bir daha yapıyorum. Keşiş. Dur kaldırdım. Güzel. Tesla. Keşiş ve Tesla. Oo. Aa, doğru kelimeyi bulamıyorum. Ama aromatik bir deste. Hadi bakalım. Bana eski XY ustası derler. Kardeşim diyordu. 3 yaşında ama olsun. Bol şans. Güzel. Şimdi atak kartını biliyoruz. Mega Şövalye olabilir. Pekka olabilir. Başka ne olabilir? Belki Bridge Spam olabilir. Hadi. Hata çıkabiliriz. 6 iksirini kullandı. Uf. Bunu beklemiyordum. Yalan yok. Tamam güzel. Hem savunduk hem iyi bir atak yaptık. Yalnız okçuları çok iyi atmadık mı ya? Hatta bir tanesi hayatta kaldı. Bunu yanlışlıkla dedim. Emoji atalım. Ne atalım? Biraz korksun. Mega şövalye. Tamam. Ana kuleyi açsak mı? Ne dersiniz? Mega şövalye büyücü. Hadi açalım. Güzel ana kuleyi açtık. <laughs> Mega şövalyeye bakarken büyücüye iki kere vurdurdum. Her neyse. Güzel. İksir az. Nice. Alev topu. Sürü gelirse her ihtimale karşı. Gelmedi. Güzel. Kuleyi aldık. Atak mı deneyecek? Tamam. Sıkıntı yok. Oh yeah. Evet işte hem ana kulemizi açtık hem rakibin kulesini aldık. Şu an maç bitti sayılır. Ama videodan çıkmayın. Size havalı birkaç hareket göstereceğim.
Tamam. Seni savunacak olursanız eğer defansif atmanız gerekirse tam şurada atıyoruz. Güzel. 2 milyonu kaçırdım. Muhteşem. Motor kabiliyetlerim yavaşlamış. Birkaç gün oynamadım Clash Royale. Alright. Bitti. Güzel. Nice. İyi oyundu. Oh. Evet, destelerimiz ve maçlarımız bu şekildeydi. Siz de isterseniz tam buradan kullanabilirsiniz. Deste keşfedici veya yapay zeka. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, başka bir fikriniz varsa yorumlarda belirtmeyi veya herhangi bir şey yazmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada Instagram'daki çekilişi unutmazsanız güzel olur. Güzel olur. Neden olmasın? Bay bay.